Pendikspor'u seçmemdeki en büyük etken Osman Hoca'dır. Osman Hoca daha önce Sivasspor'da çalışmıştık. O hocanın bana bakış açısı, benim hocaya bakış açım buraya tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesidir. Ayrıca de Pendikspor'un dışarıdan gördüğüm kadarıyla içerisinde bulunmadığım sürece içerisinde aile ortamı oluştuğunu biliyorum. Gelecek adına güzel bir yatırımlar yapıldığını biliyorum. O yüzden de burayı tercih etmek istedim. Şu an iyiyim. Dediğiniz gibi geçtiğimiz sezon ağır bir sakatlık yaşadım. Hiçbir futbolcunun yaşamak istemeyeceği bir sakatlık yaşadım. Süreç zor geçti mi? Geçti, evet. Ama son tam 11 ay bitti. 11 aydır da çalışıyorum, düzenli çalışıyorum. Kendimi de fiziksel olarak iyi hissediyorum. İnşallah bu sene o sakatlığı tekrar yaşamadan takıma faydalı bir şekilde olurum içerisinde. Ya şimdi şöyle, İstanbul büyük şehir, yani Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul yani. Evet, bu şehirde yaşamak heyecanlı olabilir ama sonuçta bizim mesleğimiz futbolculuk olduğu için daha çok futbol odaklı yaşayan bir insanım zaten. Açıkçası çok bir şey fark etmiyor benim için. Evet, bu sene dediğiniz gibi birincilik biraz daha zorlu olacak. Aslında geçen sene çok zordu. Bu sene daha zor olacak. Şimdi herkes şampiyonluk yaşamak istiyor. Herkes kadrosunu ona göre güçlendiriyor. Bakıldığı zaman şimdi Eyüpspor bu ligin favori takımlarından biri olacak. Samsunspor aynı. Biz aynı. Öyle düşünüyorum. Bunun gibi iki tane daha takım olacak ama her sene zaten bir PTT Ligi'nde 6-7 tane takım iddialı konumda oluyor. Zordu geçiyor. Dediğim gibi zor geçecek yani. PTT Ligi hiçbir zaman kolay olmadı yani. Bu sene de çok kolay olacağını düşünmüyorum. Favori gözüken takımlar şampiyon olmayabilir. Öyle bir lig oynuyoruz çünkü. Her zaman farklı bir ambiyans olan bir lig. Favori gözüken takımlar hiçbir zaman dediğim gibi şampiyon olamayabilir. Dediğim gibi burada aslında sezon başında kurulan, aile ortamı oluşan takımlar genelde daha avantajlı oluyor. İnşallah zor bir lig olacak ama biz de inşallah bu işin içinde olacağımızı düşünüyorum. İnşallah burada olur. Çünkü gerçekten şampiyonluk tarif edilemez bir duygu. Heyecanı çok güzel, duygusu çok güzel. İnşallah burada da 5. şampiyonluğu yaşarım. Hayırlısı neyse olsun bakalım. <laughs> Zor bir lig bizi bekliyor. Burada çok güzel bir aile ortamı var. Daha yeni takıma katıldım ve herkes gerçekten çok samimi bir şekilde beni karşıladı. Bu aileyi desteklemelerini istiyorum. İnşallah sezon içinde de desteklerin karşılığını vereceğimizi düşünüyorum.